Baba, baba merhaba. Ne yapıyoruz bugün? Bugün hangi maceraya gideceğiz baba?
Oğlum şu anda gördüğün gibi burada korkunç bir yer açılmış. Bize dediler ki burada Wednesday'ler basmış burayı. Ben de hemen oğlumu alıp buraya geleyim dedim. Yanlış mı yapmışım evlat?
Baba burası korkunç falan değil ki. Baksana gök kuşaklı burası. Ben burası oyun parkı gibi eğlenceli duruyor.
Ya oğlum öyle deme ve içeride bir sürü Wednesday var. Wednesday'ler bilmiyor musun? Kelle avcısıdır onlar yani.
Baba tamam da niye vuruyorsun yani bana ya? Al La, baba o Allah, babam dayakla eğitimi destekliyormuş, kaçalım.
Ya oğlum ya ben, ben oğlum ben dayak atan bir babayım. Dayakla eğitimi destekliyorum oğlum ben. Gel lan buraya, gel gel, dayak eğitimi var oğlum, hoppala.
Hayır baba yapma baba. Baba ne olur baba. Da, tamam baba, tamam burası korkunç bir yermiş, hadi girelim içeri şimdi.
He.
Bana yolu göster, ben küçüğüm daha.
Oğlum bak şimdi buradan böyle babanın bu tarzdan zıplayıp şöyle aa, aa, hayır hayır oğlum dikkat et vallahi çok yakıyor burası.
Baba ne keriz adamsın ya, oraya da düşülür mü? Bak şimdi nasıl göstereceğim ben sana. Hop bidik. Allah ya baba ne vuruyorsun baba?
Hop geç bakalım aşağı.
Baba senin yüzünden creative'e geçmek zorunda kaldım. Ne manyak adamsın ya, geç şuradan.
Ya oğlum şimdi babanın ta şimdi neyse. Hadi bakalım altmış defa daha düşersin. Senin gibi evlat olmaz olsun. Tüh, senin sıfatına tüküreyim çocuk gibi ya.
<laughs> Baba ya baba, baba öyle deme bana ya. Allah Allah.
Ben artık bunu evlatlıktan bırakıyorum arkadaşlar ya. Böyle çocuk olmaz olsun.
Baba yoksa sen yoksa sen bebek askeri daha mı çok seviyorsun baba?
Evet, evet, evet oğlum, bebek askeri daha çok seviyorum. Seni mi seveceğim lan? Tipe bak eşşoğlu eşek.
Baba canın cehenneme senin. Bunu nereye neden lan twerk yapıyorsun burada ya?
<laughs> La? Ana! Ben daha iyi bir çocuk buldum. Bu benim yeni oğlum oğlum. Sen hop seni o yeni oğlumla vururum seni vallahi.
Baba o zenciye benziyor.
Ben gidiyorum oğlum.
Ben de zenci olarak görünüyor baba.
Zenci mi? Allah geri koydum oğlum. Geri gidelim o zaman.
Baba twerk mwerk yapıyor.
Hiç aman o.
Kaç buradan. Burası manyaklar şehri gibi bir yer yani. Buradan gidelim.
Ama yalnız oğlum burada elmas melmas var. Bunları alalım gelince.
Baba elinle mi kıracaksın elması? Bir git Allah aşkına. Kazma falan lazım.
Senin kafanla kıracağım oğlum. Senin kafanla, senden kazması var mı la bu dünyada? <laughs>
Komedi. Komedi tufanı resmen babacığım. Buradan mı geçeceğiz baba?
Babacığımın.
Sen, mağarayı sen yaptığın için biliyorsun.
Evet oğlum burada.
<laughs>
Oğlum bak sana Ukrayna bayrağı tarzına şimdi dayak atarım ha.
Baba da tamam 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 sakin sakin.
Hayırdır la bak. Ana! Oğlum arkadaşım burada, selam ver arkadaşına.
Selamun aleyküm, hayırlı işler Rüzgar Efendi. Senin babanı kurtarmaya gidiyoruz. Rüzgar konuşmuyor baba, dili tutulmuş.
Herhalde oğlum bu Wednesday'leri gören zaten böyle oluyor bildiğin gibi. Manyak bir şeyle donuyorlar, olduğu yerde kalıyor bu millet. Bu Wednesday'in olayı nedir oğlum? Sen bunları iyi tanıyorsun. Bunların filmini sen izledin la.
Ben bir şey izlemedim baba. Wednesday eziklere göre bir filmdir ama güzel bir filmdir. İzleyen herkes bir yazsın yorumlara, tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz değil mi? Hadi bakalım herkes abone olsun, like atsın. Ayrıca yorumlara beş yazan herkesi tam olarak bu tabloya çıkartacağım. Değil mi? Sen de aynı şekilde tabloya çıkartıyorsun değil mi oğlum insanlara?
Baba benim kanalım mı var, ne diyorsun ya? Ben bebek polisim daha, bebeğim, sen bana kanal açmaya izin vermedin.
Evet doğru, vermedim. Zaten sana vereceğim. Ana oha burası ıslakmış la, baksana. O, o, fena akım var.
Baba ay, ıslak görünüyor da ben bunun üstüne yürüyorum yani. Ben İsa mıyım neyim ya, baksana baba.
Vallahi oğlum herhalde biraz İsa tarzında bir yürüyüşüm var. Her neyse.
Oha baba şuraya bak.
Oo.
Bana hiç vermediğin silahlar var burada.
Oğlum. Oğlum bak vallahi bu seferlik izin veriyorum sana. O da Şirek amcanın şeyine bak. Vallahi Şirek amca kızar ha o silahları kötü kullanırsan.
Tamam baba tamam, Şirek amca bana zaten izin verdi değil mi Şirek amca?
Evet, verdim sana izin bebek polis.
Gördün mü baba?
Vallahi Şirek amcan izin verdiyse kullanabilirsin oğlum ama vallahi arada sırada yanlışlıkla sana şöyle ufak tefek...
La, baba sümük mü atıyorsun bana may...
Ana.
Za X'le Yandex'le hadi gel gidelim baba.
Yok oğlum. Sa- oğlum sadece göstermek için yaptım. Neyse hadi bakalım.
Aa baba ben burayı biliyorum, sen bilmiyorsun. Bak şimdi iyi izle, beni takip et. Bak burası aslında görünmez bir labirent, tamam mı? Gel buraya.
Oğlum önden sen git vallahi, ben buraya pek şöyle bir önden seni ben ittireceğim. Şöyle ittire ittire bakalım, ilerle bakalım burada.
Yapma baba la, yapma bak. Allah Allah. Bak bu yeşil yolları izleyeceğiz. Green road'ları izleyeceğiz, tamam mı? Sonra Bay Jingles'ı bulacağız burada.
Oğlum. Oğlum Bay Jingles'ı nasıl bulacağız? Burada mayın mayın falan bir şey vardır. Sen önden git o yüzden. Babacığın seni kurtaracak. Kesin kurtarır.
Baba dur, labirentin doğru yolunu bulmak o kadar da zor bir şey değil ya. Aa, dur.
Herhalde buradandır oğlum. Gel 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 buradan herhalde. Aa bir dakika buradan değil.
Gergerli oğlu musun baba? Buraya gel işte, burası ya.
Yok baba, babacığın babacığın yanlış yolu buldu. İyi tamam hadi bakalım devam edelim.
Aha.
Ana! Ne diyor lan burada?
En sevdiğim sorulara geldik baba. Bunlar keriz soruları. Ben bu soruları cevaplamayı çok severim.
O zaman ben okuyorum. Bunu ben okuyorum, diğerini sen okuyorsun.
Oku.
Tamam mı oğlum?
Oku baba.
Tepegöz'ün beyni kaç metredir? Vay anasını, metre miymiş la? Ya yirmi diyor ya dokuz yüz doksan dokuz diyor. Hangisi oğlum bakalım, bir doğru yolu bul da doğru yol partisine götür bakalım bizi.
Baba. Bak, bak şimdi. Ee, üç artı dört çarpı beş eşittir on iki ettiğine göre baba ee, yirmidir bence cevabı. dokuz yüz doksan dokuz çok büyük bir sayı olduğu için Tepegöz'de o kadar büyük değil yani.
Sen hayat... Ana vallahi doğruymuş lan.
Za bana laf atacaktın, ne oldu baba?
Tam da laf atıyordum la. Tam da laf atıyordum la.
Ha?
Ana çocuk bak arada sırada yalandan bir şeyler yapıyor eşşoğlu eşek. Neyse. Örümcek Arda'nın babası kimdir? Vallahi ben babasının bilinmediğini biliyorum oğlum da.
Baba ne, ne diyorsun lan?
Neyse.
Ne diyorsun örümcek Arda'ya baba? Manyak mısın?
Oğlum vallahi babası bilinmiyor. Sen onun babası e, fakir sanıyor olabilirsin ama o konuda da kesin rivayetler var yani. Pek de emin olamıyorum açıkçası.
Sus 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 sus. Baba şimdi fakir olduğunu biliyoruz. Şirek demin çünkü şuradaydı, bize silah tüccarlığı yaptı. O yüzden ama dur yine de bakacağım. Kapat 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 vallahi lav akacaktı az da.
Ana! Kapat oğlum, vallahi lav gelecek. Eşşoğlu eşek babanı lavla mı? Dediğimiz gibi.
Geç şuradan, Allah Allah.
Hemen şöyle ilerleyelim bakalım.
Aha şimdi sorulara geliyoruz. Wednesday kaç yaşındadır? bin dört yüz elli üç mü yoksa on dokuz mu? İstanbul'un fethi mi yoksa on dokuz sen on dokuz yaşımsın kitabından bir alıntı mı?
Oğlum İstanbul'un fethidir. Haydi bre!
Oha!
Hoppala! Vallahi doğruymuş la, oha!
Vampir mi lan bu kız? Bu kız vampir herhalde.
Oğlum. Evet, Fatih Sultan Mehmet'le herhalde fotoğrafı falan vardır. Neyse. Oğlum bu, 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 bunu, bunu sen cevapla oğlum.
E, rüzgarın dişinin arası kaç metredir?
Arasında boşluk yok.
Oğlum orada Ahmet yazıyor. Aa, oğlum Ahmet yazıyor orada. Okuma yazma mı öğretemedim la ben sana?
Ben Rüzgar diye okudum.
Okuma yazma mı öğretemedim la ben sana? Eşek sıpası.
Ne yapıyorsun baba? Buraya kakanı mı yapıyorsun baba?
Bak bak oğlum oğlum bak yaklaş ona bak iyi yakından bak yakından bak. Bak bak yakından bak oğlum.
Baba kakanı yapma oraya ya. Neyse.
Oğlum yakından baksana ona eşşoğlu eşek.
Baba bir sakin ol, bir Kerem komiserliğini bil, bir ağırlığını bil şurada ya. İki küçücük çocuktan dayak yiyeceksin şimdi.
Tamam evlat derhal soruyu cevapla. Derhal cevapla hemen şu soruyu.
<laughs> Yani Granny'nin burada olması çok komik. O yüzden komikse hayır değilmiş.
Anam değilmiş ve vallahi çok komik olmazdı sonumuz. Arasında boşluk yokmuş. Oğlum ger- aslında cevap oydu da neyse birileri yanlış yapmış.
<laughs> Baba sen sen ne yaptığını bilmiyorsun ya. Şimdi burada değişik değişik gidişler, kapılar var.
Şimdi...
Dur bakayım. Burada direkt kapı yok baba. Burası hiç açılmıyor. Hangi kapıdan geçelim?
Ana bu ne lan? Oğlum buradan test...
Oha.
Ölürüz lan burada biz. Bu ne manyak bir şey. Adamı doğrar la bu.
Bu cam cam bizi fena keser ha baba. Dikkatli olmak lazım buradan geçerken.
Oğlum.
Şuna baksana.
Ana. Bu herhalde. Cere... Aha yok.
Baba o bak orada dur, sana sihir göstereceğim.
Hadi. Geronimo.
Allah. A, a, a.
Allah geçtim vallahi.
Ah, tamamdır.
Aha geçtim bizim eşeğoğlu eşekten. Eee oğlum şimdi ne yapıyoruz?
Ben de geçtim. Şimdi baba ben sana burada parkuru hazırlayacağım.
Şöyle. Ana!
Lan. Olamaz, bu ne böyle baba?
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum sen bana tuzak mı hazırladın?
Woo!
Ana! Eşşoğlu eşek gitti lan. Ana geçti la bebe.
Gördün mü? İşte bu kadar basitti.
Eşşoğlu eşeğe bak. Ana oğlum ne oluyor la? Ana iki, baksana biri yerinde kaldı. Cerenimo! Hayır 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 yanıyorum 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 yanıyorum. Oğlum cayır cayır yanıyorum cayır cayır yanıyorum valla. Hemen gel hemen gel.
Oğlum oğlum bunlar kim oğlum oğlum.
Aman dikkat et oğlum. <laughs> Oğlum bunlar kim canım evladım. Neyse. Evlat hadi şuraya atla bak. Karşıya atla yemin ederim sıkarım kelleni ha.
At, atlayacağım bak, vur, vurursan baba döverim seni, tamam mı? Ya baba ulan.
Hayır ben de yakıyorum eşşoğlu eşek.
T P at baba, T P. <laughs> At T P.
Ana yanıyorum la. Tamam oğlum az, az cıvıtmayak gel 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 gel. Tamam sakin ol evlat sakin ol oğlum.
Baba cıvıtmayak dedin de aklıma geldi.
Şimdi karşı.
Şimdi bazı kaka çeşitleri vardır. Mesela cıvık kaka, polis kakası, keçi kakası, bilir misin sen onları?
Bilirim evlat bilirim. Sen yine boş yapıyorsun. Senin kadar boş bir evlat zaten.
Ben şöyle atlayayım. Sen geleme diye şurayı da aktif hale getireyim. Hop tamamdır. Ben babamdan önce gideceğim.
Oğlum eşşoğlu eşek adam babası.
Sana kolay gelsin orada baba. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hop! Türk atlayışı.
Ne?
Oğlum arkana bak bakayım.
Nereye? Ha? Ha baba! Allah! Jump scare yedik babamdan ya.
Ha, ne oldu eşşoğlu eşek? Eşşoğlu eşek.
Aa, baba dur dur. Buraya gel çabuk. Saklan saklan saklan.
Oo, oğlum oradakiler Wednesday'ler lan.
Görüyor musun baba?
Şunlara bak Wednesday'ler orada duruyorlar oğlum.
Aa! Aa, görünmez bariyer var.
Lan burası. Ana. Ana Doğukaniz olduk ya oğlum. Bu ne lan? Doğukaniz var yerim la bu.
Ay bile ay bile ay bile.
Hoppala patlat burayı. Ay biliya deyince olmuyor herhalde. Neyse Azerbaycanlı kardeşlerimize salamlar sosisler. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım.
Salamlar sosisler baba. Atla şuraya, şuraya da atla baba. Hop.
Hoppala. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya, buradan buraya. Oo,
O buraya. O buraya. Geldim ben de baba.
gel bakalım.
Ana oğlum burada helikopter var la.
Baba helikopter falan değil. Boktan bir uçak gibi bir şey. Bak sana şimdi göstereceğim. Ben buna küçükken çok binerdim. bin dokuz yüz seksenlerde falan. İzle. Gördün mü? Buna buradan dolduruyoruz benzini.
Doldur bakalım oğlum. Doldur doldur doldur.
Ha.
Ana yok oldu la.
Tamamdır, yeterli. Baba sen binme ya, sen binme ya.
Eyvallah oğlum, canım oğlum. Eyvallah canım oğlum. Eyvallah güzel oğlum benim.
Bunlar kim oğlum? Bunlar kim? <laughs>
Allah Allah evlat evlat vurma la, eşek sıpası.
Baba.
Dokunma la, dokunma la, dokunma la eşek.
İn lan. Baba vallahi döverim seni.
Karşıya geçiyorum. Gel gel. Elleme elleme oğlum, evlat evlat yapma, evlat evlat yapma. Canım ciğerim, güzel oğlum.
Buraya gel geri.
Biricik oğlum. Hoppala. Allah geçtim vallahi. Aa, evlat yardım et, dövüyorlar beni.
Geliyorum geliyorum baba.
Dövüyorlar beni. Oğlum çabuk gel, çabuk gel.
O bölümü helikopterle geçmemiz lazımdı. Sen keriz gibi aralarına daldın ama.
Ağzım. Oğlum ana eşeği eşeğe bakın lan.
Daha ölmemiş.
Gelmiş bak eşek.
Daha ölmemiş.
Abi de ölmem mi? Oh, burada bus var oğlum, yardım et.
Ya baba sen öl, ben böyle helikopterle izliyorum seni.
Vallahi vallahi. Bak. Eşek düş lan aşağı sen eşek eşek.
Aa! Benim helikopterimi de kırdı. <laughs> Baba.
<laughs> Seni lanet be. Hadi oğlum ateş et, çok konuşma la.
Ateş et, ateş et.
Obi.
Vallahi hepsini birlerim baba ben burada var ya, ben savaş alanı tecrübesi edinmek için Vietnam Savaşı'nda tek başıma savaştım, sen bilmiyorsun onları.
Obi. Dur oğlum. Ha, konuşma la oğlum, sanki Bakisin sen de şimdi düreceğim. Senin baban yüzür amma be. Obi, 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 obi.
Sen değilsin yani. Oy.
Oğlum benim la benim la. Sen benim yan mesleğim yüzür oğlum.
Anneme sor istersen baba.
Oğlum an- annenin e, boğazından tutup sarıla sarıla öldürdüm ya la. E, aa, oğlum bunu bilmemen gerekiyordu, kusura bakma.
Aha. Baba onu boş ver de şimdi şu devasa pisliği öldürelim. Bak önce sniper'la kafasından ateş edeceğim. İzliyor musun?
Devasa pisliği mi öldürüyoruz oğlum? O zaman tamam, hemen ateş etmeye başlayalım bakalım.
Ben devasa falan değilim baba, öleceğim vallahi bak.
<laughs> Tamam canım, tamam oğlum, öldürmüyorum öldürmüyorum canım benim ciğerim.
Yapma baba yapma. Şuna oturacağım ben, sen onu da.
Ne yapıyorsun lan?
Hı?
O ne lan? Lan! Oha ben de dayak yiyorum. Neyden dayak yiyorum diyorum.
Aha öldü baba.
Oh yeah.
Bak de demin helikopterimi kırdın ya. Buradan böyle koltuk geldi buraya.
İyi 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 iyi.
Ey ey.
Hey hey.
Aha.
Ana! Oğlum bak burada zengin.
Zengin. Hemen şöyle koyduk.
Zengin abi.
Zengini buradan çıkartıp oturtmamız lazım ama bak burada da kazma falan varmış. Hemen açıyorum burayı.
Aç bakalım oğlum. Sen en büyük kazma sensin. Aç, aç bakalım burayı evlat.
Baba ya niye öyle diyorsun bana baba baba.
Elleşme evlat, elleşme.
Babam babam silahı çıkardı vallahi, bende erkeklik bitti ha.
Kazma seni kazarım.
Gerçi önce babam da bitmiş oluyor da.
Sen de zaten erkeklik çok yoktu oğlum. Neyse.
Baba yürü git şuradan, ben kendim burada zengin amcayla takılırım artık.
Artık ondan sonra takılırsınız oğlum. Şöyle kazmayı da dışarıya atayım.
Baba baba zengin amca bana dokunuyor baba.
Elinin arası.
Baba ya. <laughs>
Ne? <laughs> Hayır evlat. Zengin olmaz.
Baba baba yardım et baba.
Bu çocuğu olmaz. Bu çocuğu olmaz. Bu çocuğu olmaz.
Baba yardım et baba.
Zengin yapma bak vallahi bu çocuğu olmaz oğlum, bu çocuğu olmaz. Sal o çocuğu, vallahi benim çocuğuma dokunmaz.
Baba şunu hapse at Allah aşkına ya. Şunu hapse at baba.
Ver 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 oğlum, ben onu hemen hapse atayım. Çocuklara dokunmaktan e, sizi derhal hapse götürelim efendim. Neyse o zaman yavaştan mı?
Yavaştan baba yavaştan. O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.
Bay bay gençler. Haydi abone olmaya. Görüşürüz.